Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta. Bu da Mehmet Karta. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Bu oyunu aşırı sevdik. Bayağı da sardı. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlasın bakalım videomuz.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Döner Efsanesi'nin bugün 4. bölümüyle karşınızdayız. Çünkü ben bu oyunu oynamayı çok seviyorum. Ve sizlerin de sevdiğini görüyorum.
Sizlerin de.
Sizlerin de sevdiğini görüyorum. O yüzden bugün sizlerle beraber dükkanımızı geliştirmeye devam edeceğiz.
Büyüteceğiz. Allah'ım görür müyüz bu dükkanın böyle müşteri dolup taşıp bir sürü masalar olduğunu?
Yani müşteri dolması da iyi bir şey değil ki Gamze.
Lüks bir restoranta dönüştürelim. Böyle ayaküstü bir dönerci olmasın.
Arkadaşlar yorumlarınızı okumaya devam ediyorum. Yazdığınız her önce patates kızartalım. Yazdığınız her yorumu da okuyoruz. O yüzden yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.
Bu videoda yorumlara yazdıkları isimleri okuyacağız. Unutturma sakın videonun ortalarına doğru.
Doğru.
Videoyu ilerletmeyin, isimlerinizi okuyacağız.
Bir önceki videoda söylemiştik.
Bir önceki videoda söz vermiştik.
Bu da tamam. Tak tak hemen şunu da açalım. Şimdi ilk olarak tak tak. Bir tanesi demiş ki Mehmet abi patates koymana gerek yok.
Ay.
Ben patates kızartmasını koymuyorum. Yine de kabul ediyorlar demiş. Hemen bir deneyelim bakalım.
Aa, patates koyma.
Koymadım.
Bu arada artık içli köftemiz de var. Benim annem çok güzel içli köfte yapıyor. Canım çekti. Ben bu oyunu oynayınca acıkıyorum. Sonra eve gidip yemek yiyorum.
Şimdi ilk olarak iki tane meyve suyunu veriyoruz. İçeceklerini veriyoruz abimin. Abim döner dışında her şeyi almış maşallah.
%93 niye? Ya neyden puan kırdın yani?
Şu an puan mı kırdı bir de bizden abi? O kadar şeyin üstüne. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Öyküsüz bu oyunun hiç tadı yok.
Aa olur mu?
Öykü yerine bebek gelince ben sevineceğim, tamam mı? Siz de yorumlara yazın bebek gelince.
Abim bir tane meyve suyu, bir tane içli köfte. Hemen son saniye abimi gönderdik bu arada arkadaşlar. Bir tane dönerimiz az önce yandı arkadaşlar gözümün önünde, biliyor musunuz? Yani bunun da olması iyi bir şey değil ki Gamze bak.
Evet, unutuyorsun, yanıyor.
Döneri orada unuttum. Dilenci geldi. Dilenci geldi.
Ay dilenci.
Öykü olsa çıldırırdı şu an.
Dilenci. Nasıl gözleri böyle böyle.
Gözleri fıldır fıldır arkadaşlar dilencimizin.
Gerçek hayatta da gözleri fıldır fıldır olan insanlardan korkun arkadaşlar.
Bir de bir sürü şey istemiş ha döner dilenci. Gördün mü? 5 kuruş parası yok. Ama bir sürü şey istemiş arkadaşlar.
Yürü git, ver parayı. Ver paramızı.
Bak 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 kaçıyordu kaçıyordu.
Bir de böyle yakalanınca <gasps> yapıyor.
Tabii tabii sanki suçsuzmuş gibi değil mi?
Ya keşke polis çağırabilsek.
Bu arada arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde çok tehlikeli bir şey olacak.
Aa evet, çok tehlikeli biri hapisten çıkacaktı.
Aa. Evet hapisten çıkacak arkadaşlar. Hırsız geliyor oyuna.
Bir şeyler çalacak. Belki malzemelerimizi bile çalabilir.
Hemen şunu bir yollayayım hele, çok kızdı. Nedense. Paralarımızı toplayalım arkadaşlar. Paralara ihtiyacımız var. Hemen bunu da çeviriyorum.
Dipsiz Kuyu'nun yayınlanmasına son 3 gün, ne diyorsunuz?
Aa son anda.
Cumartesi de benim kanalımda yayında olacak. Benim kanalıma abone olun şimdiden.
Bu da tamam.
Şarkım geliyor, şarkım. Videonun sonuna koyacağım, dinlersiniz.
Abimiz bir dürüm daha istemiş. Bu ablamız iki tane şey istemiş. Patates kızarsın bir yandan da arkadaşlar. Bir yandan döner kesmeye de devam edelim. Şu an bir hırsız falan olmadığı için paraları toplamıyorum.
En var da gönlüm muğlak bir Ömrüm.
Bir problem görmüyorum yani. Şak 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 şak.
Sabrım selamete ersin, yar dönsün diyoruz.
Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Oo, bir tane daha döner boşa gitti biliyor musun Gamze? Yani evet vallahi benim canım direkt döner çekti Gamze.
Ya turşu canım çekti Mehmet. Acıktım ya. Buradan çıkıp döner yiyoruz. Söz mü?
Olur tamam.
Atarım Instagram'a story, görürler bak, söz verdim.
O zaman Instagram'ımdan takip edin arkadaşlar.
Instagram'dan takip edin, çıkıp direkt döner yerken story atıyorum.
Bir tane de sana. Hemen hızlıca. Aa, niye olmadı?
Ama böyle ekmeği kızarmış olsun.
Bir tane de sana.
Hatay döneri olsun. Özledim Hatay'ı ya.
Alalım paralarımızı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Son 22 saniye. Şu abimizi yollayabilir miyiz diye bakacağım.
Bu arada Hatay'a geliyoruz he haftaya.
Aa, söylemeseydin keşke şimdi.
Haftaya Hatay'dayız. Hataylar yorumlara yazsın, buluşalım.
Tak, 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 tak.
Nerede buluşalım?
Sen de tamamsın.
Hatay İskenderun Park Forbes'un önünde buluşalım.
Ay son anda aldım. Son anda aldım, onu alamıyorum bu arada.
İskenderun'da buluşma yapalım.
Hayır hayır hayır, öyle bir topa girme, gözünü seveyim ya.
Neden?
Hayır öyle bir şey yok arkadaşlar.
Yapalım!
Hayır arkadaşlar. Şşş, tamam.
Mehmet'i darlayın.
Devam ediyoruz. Evet, şimdi 540 altınımız var yaklaşık arkadaşlar.
Ben yapmak istiyorum.
Aynen.
Ne kadar eğleniriz.
Ne alabiliyoruz diye bakıyorum.
Müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbosa verin.
Bir müşteri sizden ona bir parça boğusa verin ve sinirlerini yatıştırın mı?
Sinirlerini yatıştırın.
Evet, bu sinir yatıştırma olayı güzel.
Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu anda bir şey daha verecek bir şey istemiyorum.
Geç verebiliyorsun, geç verebiliyorsun.
Ben şu anda işimi kolaylaştıracak bir şey istiyorum.
Döneri elinizle sarmayı
Mesela
O zaman
bırakın.
şu.
alma, alma,
Bu cihaz sizin
Buna
para biriktir,
için.
ihtiyacım var. Aynen.
para biriktir abi.
Bir sonraki bölümde döner cihazını otomatik sarma şeyi alacağım.
Evet, paramız artsın ya, en lüks şeyi alalım dükkana ya.
Ya çünkü arkadaşlar kolaylık gerekiyor.
Bu arada patates koymayalım, bakalım ne olacak.
Nasıl koymayalım? Ha şimdi anladım.
Patates hiç koyma artık. Zaman harcıyorsun çünkü.
Ya mesela meyve suyu az koyabiliyorum. Bu da kötü bir şey. Yani ben buraya 20 tane meyve suyu koymak istiyorum arkadaş.
4 tane meyve suyu mu olur? Zaten 4 kişi aynı anda geliyor.
Evet. Kardeşimiz 2 tane döner istiyor. 2 tane de şey istiyor. Hemen şunu.
Amcanın saçlarına bak böyle.
Deli gibi değil mi?
Amca deli misin?
Patates koymuyorum.
Ay kim geldi bak.
Kim?
Çok tatlı biri.
Devam. Hızlandırıyorum arkadaşlar bu bölüm. Hemen alalım onu. Seni de alıyorum.
Hadi bebek gelsin. Öykü'nün arkadaşları gelsin.
Hızlı bir şekilde bu kardeşimizi yolluyoruz. %100, %100 arkadaşlar.
Bir önceki bölümü Öykü'yle oynamıştık.
Çok iyi.
Kızacak ya onsuz oynuyoruz diye.
Oo, son anda fark ettim yine. Ya bu çok tehlikeli ya. Bak yine bunları unutmuşum. Ya çok fazla şey olmasının böyle kötü yanı var arkadaşlar. Çünkü sürekli bir şeyleri unutabiliyorsunuz. Mesela sen şunu al. Şunu da al. Şunu da al.
İçli köftelerimiz bitiyor.
Şunu da al. Şunu da al. Hemen hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bölüm 20. gündeyiz ve galiba yanlış bilmiyorsam bu bölümden sonra hırsız hapishaneden çıkıyor arkadaşlar.
20 gündür dönerciyiz ya. 20 gün.
Şunları vermeye devam edeyim hızlı bir şekilde aradan çıksın.
Abla sen şimdi kapalı mısın değil misin? Niye oraya öyle eşarp gibi bir şey takmışsın? Açık ama saçların görünüyor.
Oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Çok hızlı çok hızlı. Hemen al abi. Evet şöyle bakıyorum, 2 dakikam var.
Gelen insanlar hep aynı, fark ettin mi?
Uzun bir sürem var. Genelde aynı tipler geliyor evet.
Gerçi evet, bizi seviyorlar. Demek ki başka bir yerden almıyorlar.
Müşterilerimiz aynı.
Sadık müşterilerimiz.
Tabii tabii. Abim sen şunu al.
Aa, bu teyze hiç gelmemişti mesela.
Şunu al.
İlk defa görüyorum ben bu teyzeyi.
Şunu da al. Neyse ekmek gitti boşver.
Şapkalı olan.
Arkadaşlar döner kesmemiz gerekiyor. İşte otomatik döner kesicim olsa şu anda mesela böyle bir sıkıntı yaşamayacağım.
Ne güzel olurdu.
Bir yandan da bunu devam ettiriyorum. Burada ne unutmuşum? 2 tane şundan vereceğim. Şunu da sarayım ablama. Şunu da vereceğim. Ablam hadi git artık ya. Ne kadar çok şey istedin. Tek başına bu kadar şey yiyeceksin mi ya?
Ama çok para verdim evet.
Ya tamam da biz de çok para derdinde değiliz hani. Bütün müşteriler mutlu olsun.
Keşke birisi gelse ve bir sürü para bıraksa. Mesela 1000 altın bıraksa gitse. Niye yapmıyorlar ben anlamıyorum.
Ya yani güzel olurdu tatlısı.
Bahşiş hiç vermiyorlar. Ben çok zengin olsaydım verirdim bahşiş.
Hemen hızlandırıyorum şu an arkadaşlar sizin için. Çünkü yorumlarda çok yavaşsın Mehmet abi falan dediğinizi okuyorum bazen. Arkadaşlar yavaş değilim.
Daha hızlı, daha hızlı, haydi Mehmet, haydi Mehmet, haydi.
Kolay değil.
Daha hızlı. Sizin için hızlandıralım biraz hadi.
Kararıyordu, gördünüz mü? Şak. Şak. Sen de yal abi. Sen de hadi git tamam. Oo bir sıkıntı var.
Ne oldu? Ay çok sinirlendi adam.
Hayır gitme. Ya verdiklerim boşa gitti be abi.
Para da vermedi. Dilenci geldi.
Allah kahretmeye seni.
Dilenci. Ya bir günde 3 kere gelme be abi. Daha bebek geldi.
Arkadaşlar olanı gördünüz mü?
Bebek geldi, çok tatlı.
Olanı gördünüz mü? Sadece onu soruyorum.
Dişleri böyle.
Verdiğim her şey boşa gitti az önce. Abi de sinirlenmiş numarası yapıp parayı vermeden gitti arkadaşlar.
Dişler çok tatlı. Dilenci ver parayı, para.
Arkadaşlar şu an çok sıkıntılı durumdayım. Biraz döner keseceğim hızlıca.
Vallahi strese girdim ha, paramı çalacaklar.
Evet ben de... Abi hayır ya!
Çok paramız oldu, çok.
Yorumlarınızı okuyorum şu an. Dediler ki abi nasıl unutursun?
Yapma ya. Evet, ekmek ya, nimet yani.
Vallahi unuttum arkadaşlar. Özür dilerim.
Boşa gitmesin, anladın mı?
Ne istersen.
Abi hadi ya.
Ne istersen.
Sen de al. Sen al. Hadi.
3, 2, 1, parayı topla.
Hayır! Evet şu an bunu alamıyorum. Yine alamıyorum. Lanet olsun ya.
Ekmek açma makinesi
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu
Heh, bak bu çok önemliydi.
alabiliyoruz.
Bunu alıyorum.
gördüğünde size
Lay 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 al.
Alıyorum. Aldım. Tamam. Bu önemliydi.
Harika oldu be.
Bu beni biraz işimi kolaylaştırdı.
İşte bu be.
Şu da olursa mükemmel olacak bak.
Harika gidiyoruz. Bak şu an yemin ederim o kadar
Gözünüzü dört açın, hırsızı
Aha
mutlu oldum ki.
görürseniz
arkadaşlar hırsız açıldı. Hırsız açıldı arkadaşlar şu andan itibaren.
Hırsız gelecek. Hırsızı gördüğünüz an yorumlara üşüşüyorsunuz.
Hadi.
Söz mü?
Hemen patatesler kızarsın. Bak ekmeği gördün mü ne oldu?
Ne olacak şimdi?
Ne istersen.
Ekmek atıyor bana. Şu turşu koyduğum şeyleri de biraz büyütebilsem arkadaşlar çok daha güzel olacak.
Ekmeği biz almayacağız mı? O mu atacak artık?
Artık o atıyor aynen. Hemen hızlandırıyoruz arkadaşlar artık her şeyi. Bu bölümde paranın anasını ağlatıyoruz. Hadi sizlerle beraber. Çok çok. Abicim sen niye bu kadar çok şey istemişsin ya?
Sen niye hiç döner yapmadın daha? Hadi çok yavaşsın.
Hemen geliyor. Hemen geliyor efendim.
Aa, ekmek verme makinesi iyiymiş.
Tabii tabii. Bak hızlandırdı.
Keşke şey de olsa, eti falan her şeyi kendi koysa mesela.
Değil mi? Biz bir şey yapmasak falan.
Vardır onun makinesi bence.
Biz hiçbir şey yapmasak falan. Abi hayır ya. Hayır ya. Yeter ya.
Bebeği gönder, üzülüyor. 2 tane döner istiyor, çabuk. Kızı gönder.
Yeter ya. Vallahi billahi. Aa para para.
Hırsız!
Gördün mü ne yaptı?
Hırsız geldi.
Arkadaşlar olanı gördünüz mü?
Çok korktum.
Paramızı çalıyordu bildiğiniz.
Manyak.
Polis çağırsaydık.
Ya abi dönerler yanıyor ya.
Bu iş çok zor ya. Ticaret gerçekten zor ya. Dilenci ayrı dert.
Gerçekten zor. Bir de bisikletle uğraşıyoruz. Hırsız mırsız geliyor.
İnsanlar sinirleniyor 5 dakika geç versen falan.
Tamam, hızlanıyorum şu anda. Abime dönerini bir vereyim hele.
O ekmeği kızarmış Hatay İskenderun döneri de bana ayırsana.
Abim çok kızdı bu arada.
Burada soğan eksik. Hataylılar biliyor, burada soğan. Soğansız döner olmaz.
Evet ya.
Domatessiz döner olmaz.
Hemen geliyorum.
Birazcık malzemelerimizi dolduralım. İkinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar şu an oyunda. Tamam, bunu da alalım hemen hızlıca. Abicim sen şunu, hangisi yüksek? Sen. Tamam, sen al. Yine dönerimiz bitti ya. Döneri de otomatik kesecek bir şey almamız lazım arkadaşlar bu arada. Ben öyle düşünüyorum.
Her şey otomatik yapılsın. Biz arkamızı yaslanıp oyunu izleyelim.
Evet ya, para kazanalım abi. Şu abime her şeyini bir vereyim hele.
Bir çalışan almak var mı? Yorumlara baktım mı yazmışlar mı?
Yine döner gitti biliyor musun?
Ben yorumları okudum ama hiç öyle bir şey denk gelmedim. Yok sanırım. Çalışan alamıyoruz.
Hayır gitti. Var, nefret ettim ya.
Mehmet. Duymuyor beni şu an heyecandan.
Şu an heyecandan değil. Bir döner daha gitti arkadaşlar. Şu kızartma makinesi hiç hoşuma gitmedi ha.
Niye?
Çünkü çok fazla dönerimizi boş harcadı.
Kızartma!
Nasıl yapacağız onu?
Yandı!
İşte abi bir şey söyleyeyim, sen nasıl çalışansın? Bana yardımcı olman gerekmiyor mu?
Yandı! Yandı!
Heh, bana bunu yap, bana bunu yap. Bana bunu yap ya.
Ben söyleyeceğim, tamam. Ekmekler bende. Ben çalışanım, tamam mı?
Evet abi.
Ve o zaman ne kadar maaş veriyorsun?
Hepsi senin olsun.
Ortağım. Gel anlaş. Ortak, ortağız.
Orta az. Tamam.
Anlaştık mı? Anlaştık.
Evet anlaştık.
Paranın yarısı benim. Duydunuz.
Duydunuz.
Yandı!
Tamam heh, bana bunu yap. Bana bunu yap abi.
Yandı! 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 Yanıyor!
Allah razı olsun. Bir tane daha gidiyordu. Bizi Gamze kurtardı arkadaşlar.
Yanıyor!
Sürekli hatırlat Gamze, bilmiyorum bak.
Niye bakmıyorsun?
Nasıl, niye bakmıyorsun? Sen paralarımızı at hele. Tamam. Arkadaşlar buna verebiliyorum gibi geliyor şu an bana. Evet tamam. Sen aldın. Sen, aa, bir tane dönerimiz var hemen hızlıca. Yetiştirir miyim lan hepsine?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Pişmeden verince dilenci geldi.
Anlaştık.
Bak adam yine para çalmaya çalışmıyor. Gözlerini oyacağım seni, yeter he. 2 günde bir geliyor ya.
Yok, öbürlerine yetişemiyorum arkadaşlar. Takamıyorsun ki abi, takamıyorsun ki. Takamıyorsun ki ya. Çok gıcık oldum abi bölüm. Para toplamak çok zor ve artmıyor. Hep 300 kazanıyoruz ya.
Ya biz ne kadar bir şey alırsak alalım. Başka oyunlarda böyle değil. Günlük kazandığımız para artmıyor.
Hızlanamıyoruz yani.
Ben günde 1000 lira kazanmak istiyorum artık ya.
Evet ya. 800'müş bu da.
Yeter daha.
Çok pahalı.
Yeter.
Bu neydi?
Bir müşteri sinirlendiğinde bir alarm hırsızı tespit
Bir şey sen onu boş ver. Bu ne? Bir hırsız
Alamıyorsun
eder,
tespit eden bir de
zaten. Neye
onu
serisi verebilirsin.
bakıyorsun?
tek tırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verir.
Arttırım bir şeyin dönem seçmesine izin verin. Dönerin fiyatını arttırım var lan.
Bence bunu alalım.
Alamıyoruz ki. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hedefimiz dönerin fiyatını arttırmak.
Ama bugün bir şey aldık yani. Bir güzel bir.
Hedefimiz dönerin fiyatını arttırmak, tamam mı?
Aynen. Hedefimiz o değil. Önce hedefimiz arkadaşlar o işimi kolaylaştıracak şeyi almak.
Dilenci gelirse yorumlara yazın.
Evet. Dilenciyi gördüm. Görüyorum artık dilenci.
Ve şimdi ne yapıyorum? Kartagillere giriyorum. Ve yazdığınız yorumlara, bir önceki videoya yorumlara yazdığınız isimleri okuyorum arkadaşlar. Bakalım kimlerin isimlerini okuyacağım. Zeynep Art, Sercan Elif, Elif 2144, Elgün Eliyev, Cafer Güç Yetmez, Mehmet Kaçan, Edanur Bahadır, Sefer Kıymetli, Şeyma, Hamza Akta, Sultan Sayın, Eslem Öztürk, Makbule, Elif Naz, Alice, Ali, Meleksu Yıldız.
Baba baba geldi geldi, dilenci geldi.
Biraz şey
Hırsız da hatta gelen arkadaşlar, dilenci de değildi, onu söyleyeyim.
Fatma Çetin, Olgay, Eslem Nur, Azer, Nisa Aydos, Yazgül Bozan, Melike Turalı, Salise Görgülü ve bunun gibi daha bir sürü isim yazan takipçilerimiz, hepinizi çok seviyoruz. Bu videonun yorumlarına isimlerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da bu videonun yorumlarından seçeceğiz. Seviyorum sizi. İyi ki varsınız.
Şimdi bu dilenci para vermeden kaçmaya çalışacak ve ben onu durduracağım. Sana iki tane ablacığım. Sana da bir tane kardeşim. Ha, yine bu dönemimiz boşa gitti, gördünüz mü?
Zevkle.
Bu kim? Bu tipte de bir şüphelendim ha. Devam ediyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bir yandan da patateslerimi de çoğaltıyorum. Dönerimi keseceğim şimdi arkadaşlar. Çünkü birazdan çok sıkışacağız yine.
Eğilsene biraz. Bir şey yapıyorum, göremiyorum.
Ne yapıyorsun?
Ekran çekin, poz ver.
Evet şimdi bir saniye. Beni bir bırak. Beni bir bırak abiciğim. Beni bir bırak.
Beni bir bırak ya.
Sen hemen al şunu. Zaten zor bir meslek içindeyim şu an.
Biri yandı, diğeri pişmeden alma bir daha.
Abi alsana. Ay hatırlatsana.
Al. Ama bak pişmeden alma. Bekle. Bekle. Al.
Ama beni niye bekletiyorsun ki? Başka bir şey yapayım bari o sürede.
Ama yoksa alınca şey oluyor. Böyle bir ses geliyor.
Aa öyle mi?
Evet. Pişmeden verince sevmiyorlar.
Tamam abim iki tane döner istiyor bu arada.
Çok iş var ya.
Evet ya. Çok fazla şey.
Döneri tak. Döneri kes, turşuyu koy, döneri hazırla.
Sıkıntı o zaten bu arada arkadaşlar.
Biten malzemeleri getir.
Çok fazla şey istemesi bizden.
Hırsızla uğraş, dilenciyle uğraş.
Sen de git abi.
Gözümde o kadar büyüdü ki dönerci mönerci açmam yani.
Vallahi ben de açmayacağım arkadaşlar artık.
Gerçek hayatta. Buradaki dönercimi var ya, öyle bir hale getireceğim ki şaşıracaksınız.
Sen şunu al. Sen şunu al. Sen de gel. Tak. Tak. Şimdi burada kime vermem lazım önce? Önce sana vereyim abla, al. Abla sen de al. Ya neden?
Dilenci paraları aldı.
Vallahi alıyordu Gamze, alıyordu.
Aldı yarısını.
Aldırmadım arkadaşlar.
Birden geliyor, böyle alıyor gidiyor.
Döner, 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 döner. Döner ulan döner. Onu da boşalmışız zaten. Makineye de kendim atıyorum ya.
Yandı.
Hatırlat, hatırlat Gamze, hatırlat.
Yandı. Yandı.
Bak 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 bak. Yok, buna yetişemiyorum. Of, çok zordu ama. Abi kızdı bayağı bize ama meyve suyu verdik en azından. İç abi, yeter.
Çok az para kazandık. Çok az.
Ciddi misin?
Yeter.
250 kazanmışız.
Hiçbir şey almıyoruz bak. Dönerin fiyatını arttırmamız lazım.
Dönerin fiyatını arttırmamız da çok zor.
Ya yapacak bir şey yok.
3000 altın istiyor arkadaşlar.
Hadi hemen hemen hemen. Devam devam.
Bir bakalım hemen bir saniye, bir dükkanımıza girelim arkadaşlar.
Durmak yok. Aa, bir şey alabiliyoruz.
Bunu almayacağım. Bunu alacağım. Bak bu ne biliyor musun Gamze? Bu dönerinizi elinizle sarmayı bırakın.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapıldı.
Benim en çok zamanımı alan şey döneri sarmak
Anlaştık.
Çok iyi bir kola makinesi.
arkadaşlar.
Çak çak çak.
Bardakları daha
Alıyoruz.
Bak bardakları daha hızlı doldurma falan çok önemli değil ama döneri sarma işi gerçekten beni yoruyor.
çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha Fransız patatesi mi?
Kesinlikle patatese girmeyeceğim şu anda.
Dönerle birlikte kupayı elle çekmenize gerek yok.
Kupayı elle çevirmeniz gerekiyor. Kendi kendinize kola
Kendi kendine kola
Buradaki her
makinesine gider.
makinesine gider.
Bu da önemli bak.
şeyi alınca yeni bir şey verecek mi?
Şu ikisini alırsam beni çok kolaylaştırır.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar yeni bir güne.
Alacağız.
Bu bölümde büyük ihtimalle ben halledeceğim. Halledeceğim. Onu alacağım yani.
Alacağız alacağız hadi. Hadi bismillah diyelim ve dükkanımızı açtık. 3,5 dakikamız var.
Ya bu süre çok az bir de ha. Şöyle 7 dakika 8 dakika falan olsa.
Öyle bir performans göster ki bu videoda, ay bu bölümde, bugün de 23.
Tamam.
günde aşırı böyle para kazanalım.
Şimdi abim bir tane bundan istiyor, doğru mu?
Herkesi memnun edelim.
Tamam abi. Sen de şunu al. Hemen hemen abi, hiç bekletmiyorum seni bak. Al. %100 de beklemiyorum senden. Al abi.
Aa, pişmeden verince kabul etmiyor, bir daha yapma.
Vallahi mı?
Evet.
Neyi kabul etmedi? Az az para verdi.
%60 veriyor, evet.
Ciddi misin?
Pişmesini beklemek zorundasın. Pişti.
Tamam. Bir meyve suyu.
Pişti.
Bir saniye. Ya bu kağıtla yapmak çok zor.
Benim görevim piştiğinde ekmeğin piştiğini söylemek. Başka bir görevim yok.
Sen yeter ki söyle ya, ben okeyim. Patates kızartmamız lazım arkadaşlar bir yandan hızlıca.
Bir sonraki bölümde benim oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet. Bir sonraki bölümde Gamze oynasın isteyenler yorumlara yazsın arkadaşlar.
Ve videoya 10.000 like gelirse bir sonraki bölümde ben oynayacağım arkadaşlar.
Paralarımızı bir toplayalım, hırsız gelir melir. Hiç söylemiyorsun ha, bak yine gidiyordu.
Pişti. İşten kovulacağım, az kalsın.
Evet, pişti.
Pişti.
Pişti. Aynen kanka pişti. Önceden söylemen gerekiyor.
Pişti.
Tak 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 tak.
Pişti, yanıyor. Yanıyor.
Seni aldım. Sen de al abi. Oo, öyle bir dünya yok. Paramızı bırak. Sen de al teyzem. Hemen patates kızartmasına veriyorum.
O kadar uğraşıyoruz. Hırsız geliyor.
Dilenci beklesin abi. Dilenci beklesin. Dilenci bekleyebilir.
Paramızı çalıyor ya. Bence dilenci almasın Mehmet.
Öyle bir şey yok canım. Herkesin para istediğini vereceğiz. Hemen bir dönerimizi de keselim bir yandan. İki döner istiyor abimiz, tamam mı? Hemen hızlıca dönerleri dolduruyorum. Sen git. Dilenciyi sonuna kadar bekleteceğim arkadaşlar.
Bence küssün gitsin o ya.
Yok canım, öyle o kadar da değil. Sen gel. Doldur. Çok hızlıyım bu ela farkındaysanız arkadaşlar. Sen al. Sen al abi. Sen hakiki müşterisin. Al abi.
Dilenciye şimdi verebilirim. Sen hadi git. Param ver, param ver, param ver. Heh, aferin sana. Paramızı, hakkımızı yedirmeyiz arkadaşlar. Şimdi bu ablam bayağı şey istiyor. Böyle ablalara gıcık oluyorum işte bak. Ya abla gözünü seveyim bir tane bak hatırlatmadın. Dönerimin biri boşa gitti Gamze.
Ben bir şey düşünüyordum.
Ne düşünüyor olabilirsin arkada ya?
Şarkımın yayınlanacağı gün. Daldım, fark ettiniz mi? İzleyin bak, geri sorun izleyin.
Ya lütfen ya.
Şarkım yayınlanacak cumartesi günü.
Sana güvenmiştim ama ya.
Onunla ilgili bir şey düşünüyordum. Yandı! Onunla ilgili bir şey düşünüyordum. Yandı! Yandı!
Gördüm onu, gördüm. Devam ediyoruz arkadaşlar. Seriyim. Şu an bu bölüm gayet iyi gitmiyor mu? He?
Cumartesi Dipçik Story yayınlanıyor ya. Bir sürü kez dinlemeye söz verin hadi. Verdiniz mi?
Vermediler.
Verdiler.
<laughs>
Verdiler. Dinleyecekler. Çünkü çok güzel bir şarkı oldu.
Şimdi bu abimiz bir kola istiyor.
Ya bir daha pişmeden alma, geri koy onu.
Bir kola daha çıkarıyorum hemen.
Onu geri koy.
Dur canım. Dur canım.
Canım %60 veriyor.
Bu abimiz de bir tane bundan istiyor. Bu abimiz bir tane bundan, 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 bir tane bundan.
Aşkım %60 veriyor pişmeyince.
Buna hemen bir tane veriyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazın, bir şey söyleyin. Pişmeden veriyor müşterilere ya.
Şimdi burada bir neyimiz eksik? Aa, hayır, hayır, hayır. Hızlandır, hızlandır, hızlandır. Sen al abi. Paramızı çalıyordu. Paramızı çalıyordu.
Hırsız! Pis hırsız.
Yetişmeyecek o. Al hadi sen döner veremedik ama alamadık.
Ses inceltme yapabilirsin biraz. Yine gün bitti. Ne kadar para?
Ama 800'ü geçtik.
800 çök!
Sonunda geçtik arkadaşlar. Ve çok önemli bir şey alacağım şimdi bizim için. Çok kolaylık sağlayacak bir şey.
Bence almayalım. Alma. Ne yap biliyor musun?
Nasıl alma?
Yorumlara ne alalım diye sorsunlar. Diğer bölümde alalım.
Vallahi kusura bakmayın.
Döneri eline.
Zulmü ben çekiyorum.
Alma.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Öyle bir dünya yok.
Almasaydın ya.
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun.
Öyle döner kağıdı sarmayı unutun. Bir cihaz otomatik yapar.
Bu cihaz otomatik olarak yapar.
Wow. Biz ne aldık oğlum o zaman?
Biz ne aldık?
Hemen hızlandırıyorum.
Aa, para sayma makinesi mi? O ne? Ne almışız?
Yok ya.
Ne?
Artık daha hızlı bir şekilde dedi döner sarılacak dedi herhalde. Aynen. Anlayacağız şimdi, bekle dur.
Emrinizdeyim.
Ablam ne istiyorsun ablam? Ablam daha yeni geldin. Gözünün yağını yiyeyim. 20 tane şey niye istiyorsun ya?
Daha dükkanı yeni açtık. Bir sürü müşteri geldi. Bu adam her gün geliyor. Bu saçları böyle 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 olan her gün geliyor.
Değil mi? Bir de basketbolcu ha.
Şu eşarplı abla dün de geldi.
Bak sana uysam yine yanıyordu.
Yakında oturuyorsun herhalde abla.
Ah! Bitti olay. Budur. Arkadaşlar olay budur.
Ne oldu? Kendi mi sarıyor?
Evet evet. Tak diye sarıyor. Bak şimdi izle. Geçirmeyle falan uğraşıyordum demin ya. Al abla. Alın hemen. Oh oh. Şu an var ya üstümden yük kalktı, anlatamam size arkadaşlar. Hemen şunu veriyorum. Bakın birçok şey kolaylaştırıyor bu arada arkadaşlar.
Bebek geldi.
Sen al. Sen de al. Sen al.
Bebek geldi.
Git.
Bebeği bekletme.
Şu an beni çok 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 mutluyum. Anlatamam sana.
Ekmeği de kendi veriyor.
Evet abi işte şu an inanılmaz rahatladık. İnanılmaz rahatladık arkadaşlar. Bak yine Gamze söylemedi, ben aldım. Tak, tak, tak.
Ben yine dalmıştım.
Evet evet, Gamze yine yok. Ben olmasam nasıl olacak bu iş?
Yandı!
Ya git ya.
Ben söyledim yanmadan.
Kovuldun.
Ben yanmadan söyledim. Yanmadan söyledim.
Kovuldun. Ben bilmem, kovuldun.
Söylemedim mi?
Söylemedi arkadaşlar.
Söyledim yanmadan. Küs.
Küs. Kovuldun.
Bir sonraki videoya kadar barışmıyoruz. Bir sonraki videoda belki barışırız.
Bakarız. Hadi abi biraz seri, biraz seri, biraz seri, biraz seri gençler, biraz seri gençler.
Pişti.
Gördüm. Tak. Hadi oğlum. Al kardeş, al kardeş.
Pişti.
Devam ediyoruz hızlandırmaya. Sen şunu al, sen şunu. Paralarımızı bir toplayalım mı arkadaşlar? Evet. Sen de git. Bu bölüm daha hızlıyız değil mi gençler? Bak yine unuttum seni ya.
Ama artık daha çok ya dönerin fiyatını arttırmamız gerekiyor ya. Bence hiçbir şey almayalım ve ona odaklanalım.
Tamam, birini daha verdik.
Dönerin fiyatı arttığında bir günde 500 TL değil de bir günde 1000 lira kazanabiliriz.
Olabilir. Şu an 1 dakika 17 saniyemiz var. Daha zamanımız bol arkadaşlar. Rahat olun.
Ben de biraz yorumlarda gezeyim. Kartagillere yazdığımız yorumları okuyayım.
Burada tak. Bir yandan da ona bakıyorum arkadaşlar.
İkra Yağmur, Azra, Zeynep Aktaş, Esile Ayan, Zeynep Yavuz,
Ablacığım, ablacığım niye söylemiyorsun?
Zeynep Tim, Ervanur Alçek, Emre Haksu,
Bak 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 bak, gördünüz mü arkadaşlar hırsızı? Şu an bayağı o kadar hızlıyım ki müşterilerin hepsi gitti.
Erkin Kırıcı, Canan Yardımcı, Ahmet Aslan,
Ne? Hemen geliyorum.
Nehir Su Kemerkaya, Tuğsem Yıldırım,
Bir tane dönerimiz yandı lan.
Sefa Ali, geçip geçip okuyorum böyle. Hilal Demirli, Zeynep Betül Adalan. Lütfen Nisa der misin? Söylemeyeceksiniz ama yine de şansımı denemek istiyorum demiş. Nisa'cığım öpüyorum aşkım.
Gel buraya.
Like attım. Havva Nur, Mihrap Almila, Elanur Yılmaz, Nisanur, Ravza, Bulem, Fatma.
Bence çok iyi oldu. Bu bölüm hoşuma gitmeye başladı arkadaşlar. Çünkü daha kolay olmaya başladı. Önemli olan da kolay olması zaten.
Abla ismimi oku, Belinay Acar. Belinay Acar, seni çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. İyi ki varsın.
Aa, bardaklarım yok ki. Çok kötü oldu bu arkadaşlar. Yanlış kişiye verdik.
Esma Nur Şahin.
Yanlış kişiye verdik. Gerçekten zorlu bir bölümdü ama sizin de gözlerinizin önünde bu bölümde de çok fazla şey aldık ama gerçekten almakla da bitmeyecek kadar çok şey var. Ve aldığımız paralar gerçekten çok düşük rakamlar. Yani birkaç bölümden fazla oynamamız gerekiyor ki şunu yapabilelim yani. Bunlar çok daha zor. Şöyle bir şeye bakacağım. Bu oyun içerisinde satın alma var mı? Yok herhalde, değil mi?
Oyun içi satın alma da yok galiba ya. Biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdilik sıradaki hedefimi size söyleyeceğim. Sıradaki hedefim arkadaşlar dönerin fiyatını arttırmak.
Dönerin fiyatını arttırmak.
Dönerin fiyatını artırın ve
Çünkü gerçekten bu fiyatlara,
En önemli şey bu.
müşterinin döner malzemelerini dönerin içine biraz dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor.
evet bu fiyatlara zor oluyor yani. Yeni bir şey almak bu Bu ne abi? Bu ne?
Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Döneri kesmek için elektrikli makine. Döneri daha hızlı keser.
Döneri otomatik restoranınızı biraz geliştirin.
Evet, iyi olabilir. Restoranınızı biraz genişletin diyor.
4
Lan ben bu
Aa.
müşteriye yer açın.
müşterilere yetişemiyorum ki.
Bu mavi kırık duvarı.
Ama evet, genişletmek saçma olur.
Bence genişletme işi bir sonraki bölümlerde, hatta ilerleyen bölümlerde olacak. Çünkü gerçekten zorlu oynuyoruz zaten. Bir videonun daha sonuna geldik. Ben Döner Efsanesi bölümünde gerçekten oynarken de eğleniyorum. Umarım sizler de izlerken eğleniyorsunuzdur. Eğer serinin devamı gelsin istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.